Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa bir hikaye oyunu oynayacağım. Ailment. Müziği çok iyi. Single player'a basıyorum. Ortalama olsun. Yeni oyun diyorum. Hadi başlayalım. Otomatik için buraya dokun. Neler oluyor burada? Görünüşe göre bir reverin içindeyim. Nasıl buraya geldim? Herkes nerede? Düşman ateş etmek için. Tamam, ipuçlarını atlayalım. Başka silahımız yok. Nereye gidelim? Ah, başım ağrıyor. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Allah kahretsin. Öl lan. Merhaba doktor. Neredesin? Doktor iyi misin? Farklı gözüküyorsun. Ne yapıyorsun? Dursana. Bilgisayar. Bilgisayara girelim. O zaman geri gidelim. İyiyim ben. Nerede bu lanet olsun çıkış? Tamam, neden bana saldırdı ki? Kilitli dolap. Bıraktım diye. Galiba yardıma ihtiyacım olacak. Bana birisini düşündü. Ölün lan. O çok iyi boy. Oo. Oha. Çok iyi. Lanet olsun, sana ne oldu? Dur, yaklaşma. Seni uyarıyorum. Öl. Kapı 31 açıldı, tamam. Kapı 5. İlk yardım bitti. Oğlum çok iyi. Ne olduğunu anlayamıyorum. Herkes çok farklı gözüküyor. Sanki ölü gibi. Çok sıra dışı gözüküyorlar. Parker sen misin? Lanet olsun. Yapma. Kapı 32 açıldı. Şunu da alalım. Allah kahretsin. Oh my god, oh my god, oh my god. Çok öldüm, öldüm.
Gemide kaçaklar var. Tehlike bip bip. Gitti daha geldim gitti. Tamam. Bu olanlar çok yanlış. Ne olduğunu hatırlamalıyım. Neden bu kadar zor? Oyun çok iyi. Tebrikler, seviye tamamladın. Hala hayattasın. Hala devam et. <coughs> Yükleniyor reklam ama güzel de oyun. Evet, devam et diyelim. Şu an yeni bölüme geçiyoruz galiba. İyileşme bölgesi. Kapı 32 açılmıştı en son. Yeniden doğuş bölgesi. Burada hatıralarımı hatırlamama yardım edecek aletler bulabilirim. Okey. Eşim geldi. Oha! Kahretsin yine mi? Çekil üstümden. Tamam. Oyun güzel gidiyor, eğlenceli. Bunu yayında da oynarız. Kapı 35 açıldı. Okey. Bu iyileşme kumanda bana. Oh hayır. Oh hayır, kumanda bana çalışmıyor. Ne yapacağım şimdi? Dur, hatırladım. Doktor demişti. Sağlık tesisleri için revire gitmem gerekiyor. İhtiyacım oldu. Bu testler neydi? Hasta mı oldum? Şu güç kalkanını alalım. Oyun aşırı çekişmeli gibi. Aşırı çekişmeli, çok iyi. Hasta hissediyorum. Sanırım bu iyi bir karar değil. Kapı 43 açıldı. İyileşme kapsülü. İsim Corbin Dallas Mürettebat Müzesi.
Kapı 45'i açtı. Aklımda bir sürü soru var ancak hiçbir şey cevabım yok. Bunlardan ne çok var? Yaratık insanlar. Bunlara devirebilecek gücüm yok. Yeniden canlandır. Bunlardan ne çok var? Evet cidden. Başladı yine savaş. Oha, tek yiyorum direkt. Ben şunu kullanıyorum. Yardımı dokunabilir. Okey, oyunu bitirme imkanımız var. Şuraya gideceğiz. Kapı açıldı. Hop. Aa, basamadım kalkana. Öldük. Hayır. Bölüm tekrarla. Okey. Öldük. Öldük. Devam et diyoruz. Kapı 32. Okey. Yeniden doğuş bölgesi. Evet. Biliyoruz buraları. Hiç şu an buradakileri okumayacağım. Şu an gerek yok. Çünkü biliyoruz, bitirdik bunları. Hep okuduk, yaptık. Bilgisayarda yapalım. Kapı 35'i açtık. Buradan gidiyoruz. <clears throat> Buraları şimdi ben atlayayım, gel kaldığım yere geleyim. Arkadaşlar evet, ben buraya kadar geldim. Allah, ölüyorum. En son burada ölmüştük.
Öldü, okey. İlk yardım kiti. Şimdi gideceğimiz yer alt kat olacak. Bilgisayardan yeni bölgeyi açtık. Bu ne lan? Oha! Silah bozuldu. Silah kartı bu kapının arkasında. Sonunda silah kartı bu kapının arkasında. Tamam, seviye tamamlandı. Güzel. İstemiyorum. Evet. Devam et diyorum. Kapı 9. Silah bölümü. Buradayım. Silahları başka yerde tutuyorduk. Kesin ölecektim zaten abi. Çok. Evet. Yeniden canlanacağım. Evet, devam ediyoruz. Oyun sarıyor. Hafızam yavaş yavaş yerine geliyor. Bayılmadan önce kendimi pek iyi hissetmiyordum. Bunun için doktor beni revire çağırmıştı. <clears throat> Alarm aktif mi? O duvar arkasından gördü. Yuh. Onu kaç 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 kaç. Abi çok güçlüler. Oha, öldüm. Oyun cidden çok zor. Hadi reklam. Evet, oyun sakinledi biraz daha. Plazma tüfeği, ateş gücü paketi. Şunu bir bitirelim. Oha. Lan. Hayırdır lan siz?
Hatırladım, o gemideki kurtarma görevinden sonra kendimi kötü hissediyordum. Neydi o geminin adı? Hatırladım, Endurance'ti. Oha, boss var. Abi. Çok zor oyun. Evet, bölümün başından başlattı. Arkadaşlar, bölümün başından da başlattı. Mükemmel. Bu oyunu oynamak istemiyorum. Bunları hiç okumayacağım. Ne olduğunu biliyoruz zaten. Plazma silahını aldık. Yardım dokunabilir. Aa, dur. Oraya gitmeden önce buraya gideceğiz. Evet, geldik yine buraya.
<clears throat> Plazma silahını aldık. Şimdi yeniden buraya geldik. En son bizi burada boss öldürdü. Kalkanımızı açtık. Hadi öldürürüz boss'u. Oha. Manyak. Manyak. Biz canımızı doldu. Evet, canımız doldu. Hala canımız kötü gösteriyor. Öl lan. Gelin lan. Öl oğlum. Element. Taba 50 açıldı. 87 10. İşte bu. Kumanda paneliyle gemideki silahları kullanabiliyorsun. Bitip bir cephaneyi aktif hale getirdiniz. Şimdi silahlara izniniz var. Oyunun en güçlü silahı kırıcıymış. Oyuna dön. Tamam, artık silah alabiliriz. Kilitli dolap. Oo, bu ne? Bir dakika, neymiş bu? <coughs> Etkileyici. Okey. Etkileyici. Bundan daha iyi ne olabilir? Hiçbir şey. O zaman ilk önce yukarı gitmemiz lazım. Ne yukarısı ya? Şuraya. Kutuları açmayı unutmayın. Oyunda kutuları ne tercih ederimse. Oradaydım. Hepimiz oradaydık. Ben, Rich, Spencer, Chris ve kardeşim Irving. Onu bulmalıyım. Eğer hala onlardan biri olmamışsa. Erişim reddedildi. Ya mermimi bitirdiniz, mermimi.
Monstro. Tanıdık geliyor fakat onlara yardım edemem. Önce kendi problemimi çözmeliyim. Oğlum oyunun sesleri çok fazla ya. <coughs> Bir şey yanlış. Okey. Tamam. Checkpoint'imiz oldu. Burada kapat. Evet arkadaşlar, burada bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda yapacağız. Bunu geç. Ne diyelim? Bölüm 2 çıkmış. Onu belki oynarız. Neyse arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere o zaman. Bir hikaye oyunu daha başlıyor. Ailment cidden çok eğlenceli bir oyun. Tavsiye ederim. O zaman hadi bay bay, yani bir şey yok.